Merhaba arkadaşlar, hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İyi, güzel, sağlıklı, huzurlu, mutlu olmanızı temenni ediyorum. Evet arkadaşlar, bugün de kanalıma abone olan ve olacaklar için fincanımı kapattım, niyetlendim. Sizler de eğer bu videoyu dinliyorsanız niyetleriniz, isteklerinizde bulunun. Bakalım fincan neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Videomun akışı arkadaşlar, e, genel kahve falım, ardından genel tarot açılımım. Önümüzdeki iki üç gün boyunca yeni ay gerçekleşecek, onun etkilerini söyleyeceğim. Videonun sonunda tekrardan sizlerle ufak bir e, muhabbetimiz, konuşmamız olacak. Teşekkürlerim olacak. Sizden nacizane ricam, emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok önemli. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum zaten. Genel tarot açılımım Hacerle Tarot kanalımda, bunu da söyleyeyim. Yarın için arkadaşlar kişisel bakımlarıma Instagram üzerinden başlayacağım. Bana ulaşabileceğiniz tek yer Instagram hesabım. Instagram hesabımı da açıklama bölümüne linkini bıraktım. Oradan mesaj atıp randevu alabilirsiniz. Bakımlarım randevulu ve ücretlidir. Evet, hadi geçelim o zaman fincanımızın dışına. Yorgunlukların ha bugün geçti ha yarın geçti derken bir bakıyorsun aksine biraz daha sıkıntı, biraz daha halsizlik. Her geçen gün sanki kötüye gidiyormuş, hiçbir şey iyi olmayacakmış gibi hissediyorsun. Bunun sebebi sana verilen kötü enerji, sana söylenenler ve çevrende gerçekten kaostan, kötülükten hoşlanan insanların olması. Her ne olursa olsun bunca kötülüğe rağmen kendini bozmamışsın. Ee, dışarıdan gelen iki ayrı haber var sana. Hemen bunu da göstermek istiyorum. Çok net değil ama fincanın kenarında belli belirsiz bir üç rakamı var. Sana güzel haberler gelecek. Üçlü bir vakitte gelecek bu ve ferah, temiz. Geçelim fincanımızın içine. Mutluluktan ağlayacaksın. Karamsarlığını geri planda bırakıp mutluluktan gözyaşı döktüğün bir süreç var. Ve bu süreç gerçekten sana oh iyi ki e, bazı sıkıntılar gördüm ama sonu benim için iyi oldu diyeceksin. Bu arada sıkıntılarından birisi bir insanla yüz yüze gelip bir konuyu çözmen gerekiyor. Yarım yamalak kalması seni çok tedirgin etmiş. Zorlaman gereken olaylar var. Evet, ben bunu atmak istiyorum içimden. İyi ya da kötü kenara dediğin bu olayları sen atmazsan kimse gelip de senin içindeki sıkıntıyı alıp ay ben senin derdini çözeyim, ay ben sana para vereyim, ay ben sana yardım edeyim demez. İlk önce kendin derdinin dermanı olmalısın. Sonrası zaten gelecek. Evet, gelelim fincanımızın içine. Ummadığın bir yerden bir miktar para geçiyor eline.
Ama bu paranın gideceği yer belli. Geleceği nereden geleceği belli değil ama gideceği yer senin kafanda oturmuş. Ani bir yola çıkabilirsin. Bu yol biraz engebeli, sıkıntılı ama bu yolu gerçekleştireceksin. Zaten sen kafana koyduğunu yapan bir insansın ama bunun karşılığında da iyisini de kötüsünü de kendince kabul etmelisin. Geçmişte sana bir nankörlük yapılmış. Hatta bir değil birkaç tane. Ve bu nankörlüklerin karşılığını alacağın süreç geliyor. Sen bir konuda kendini kullanılmış, kötü hissetmişsin. Bu kullanılmışlığı, yani sevgin, bedenin, kendin bir konuda o kadar çok gerilip bunalmışsın ki bunun karşılığını almasını istiyorsun. İçinden koparcasına, koparcasına bir gelmiş bir istek, bir dilek düşünebilirsin. Öyle bir geliyor ki karşılığında bularak geliyor, hiç merak etme. Yollarını sürekli saçma sapan sebeplerden ötürü kendi kendine kapatmışsın. Ya en yakın arkadaşım dedi. Ya kardeşim, anam, babam, eşim, dostum. Hayır. Sen istediğin için kapatmışsın. Yoksa sen o yollara, o hedeflere doğru yönelseydin zaten çoktan gidermişsin. Zaten bunlar da sana sebebi isteksizlik, yorgunluk, bunalımlık. Birçok konuda hani insan der ya, memnuniyetsiz olmuşsun. Ama birike birike yani damlaya damlaya sıkıntı, dert, keder sınandığını unutma. Her konuda. Zaten e, senin hayatında e, bir şeyler elinin altında olmamış. En ufak bir şeye bile mücadele ederek gitmişsin. O yüzden olduğunda şaşırman gayet normal. Şimdi birine kapıyı göstereceksin bir tartışmada. Ya kovacaksın ya hayatından çıkaracaksın. Hani çık git artık der gibi elini uzatmışsın. İsminde C harfi olan, A harfi olan birisinden bahsediyorum. Hararetli bir konuşma. Tekrardan dokuz rakamı, dokuzlu bir vakitte bir nasip, bir kısmet sana doğru geliyor. Böyle e, gamsız, kedersiz gözüken bir arkadaşım var. Senden yardım isteyecek. Aslında gözüktüğü kadar gamsız, kedersiz, umursamaz değil. Aksine dertleriyle, sıkıntılarıyla birilerini rahatsız etmek istemediği için yanaşmamış. Ama artık ufak tefek patlak veriyor. Şimdi hasetliğinden kuduran o kadar çok gereksiz, lüzumsuz insan var ki çevrende. Birisi hedefinin birazcık böyle olduğunu hissetmiş, mutluluktan ölecek. Bunları kenara bırakma vakti. Seni üzen, kıran, senin canını yakan her kimse bunları kenara bırakıp yükseleceksin. Diyeceksin ya sen ne oluyorsun benim hayatımda? Ben yoluma bakarım. En sevdiklerin zaten e, seni bu kadar derinden etkileyebilir. Zaten Parça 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 bir şeyleri atıyorsun. İyi bir süreç gelecek. Kafandaki olayların hepsine çözüm üreteceksin. Kucağında bir yükün var ama o sana yük olarak gelmeyecek. Severek yapacaksın. Onun sorumluluğunu severek alacaksın. Koşarak gidiyorsun. Evet. Evet, sen savaşmaktan yorulmuyorsun ama biraz dinlenmelisin. Bu aldığın sorumlulukları zaten ee, iyi bir sürece çevireceksin. Ve isteyerek, bilerek yapacaksın. Kalabalık bir ortama giriyorsun. Yükselmelerinle birlikte eğer istediğin bir iş, kariyer, okul ise bunlar zaten ön plana çıkacak. Ama e, güven duygunun tazelenmesi gerekiyor. Sana nasıl geliniyorsa, üç geliniyorsa üç gitme. Sen bir git. Gittiğin belli olsun ama mesafeli ol ama kendini ayarla. Dışarıdan gelecek bir misafirim var. İsminde A harfi var. Şurada çok net çıkmamış. Hemen ucunda göstereceğim. Şurada minicik bir A harfi var. Seni ziyarete gelecek. Tekrardan sürekli ikili diyaloglar söz konusu, konuşmalar söz konusu. Kafanı toparlayıp kendine gelmen lazım ama kimseye kıyamıyorsun. İyi düşünüyorsun, iyi yönlendirmeye çalışıyorsun. İyilik yaptığını sanıyorsun. Lakin insanlar seni bazı konularda işine gelmediğinde daha doğrusu kötü görebiliyor. O yüzden bırak kimin ne hali varsa görsün. En azından senin için. Keder, sıkıntı, bunalım ikiye bölüyorsun. Bir tarafın yani böyle karamsarlığın tam dibinde, diğer tarafın feraha doğru ilerliyor. Parça parça attığın sıkıntılar zaten bunu gösteriyor. Ben hemen suyumu içip geliyorum. Döktüm içerken. Evet, devam edelim. Tekrardan bu sıkıntılarla birlikte yeni adımlar, yeni konular gündeme gelecek, konuşmalar var. Ağzından çıkana dikkat edeceğim bir süreç olmalı. İyi dilekler, mutlu olmaya yönelik pozitif enerji seni yükseltecek. Emin olabilirsin bundan. Gelelim tabağımıza. Bakalım tabağımızda neler varmış. Ufak tefek dedikodular, konuşmalar gitgide düşmanlığa dönüşüyor. Kime e, ekmek verdiysen canını yakmış. Kime sofranı açtıysan arkandan bir şekilde konuşmuş. Sen mükemmel değilsin, ben de mükemmel değilim. Kimse mükemmel değil ama bazı şeyleri cidden hak etmemişsin, kötü olarak söylüyorum. Şimdi isminde C ve A harfi olan birisiyle bir konuşmam mevcut. Temiz ve ferah, kalabalık bir ailede bir konuşma gerçekleşebilir. Dileğin, isteğin, ee, sen durduruyorsun bazı şeyleri, en başında da söyledim. Ama bunlar duraksamayı kenara bırakma vakti. Ailevi bir olayda rahatlama söz konusu.
Konuşmalardan zaten öncü sen olacaksın, toparlayan sen olacaksın. İyi anlamda, iyi şekilde söylüyorum bunu. Bu aralar zaten iyiye de kötüye de açık değilsin. Hani eleştiri olarak açık değilsin. Haddin olmayan zaten herkes bir şey söyleyip bir şekilde konuşuyor. İstediğim bir adalet, bu adalet er ya da geç olmadan tecelli edecek yakın bir süreçte. Kapının ardında da değil, yakın bir süreç dediğim. Yıkımlarından artık ben bittim, olmadı dediğin o yıkımlardan daha ferah, daha güzel bir sürece geleceksin. Kafan çok dağınık. Geçmişe dönüp duruyorsun. Hani boş boş oturup düşünsen bile yapılan nankörlükleri, kötülükleri düşünmeden edemiyorsun. Sürekli o da olsun, bu da olsun. Yani e, bir halkanın, bir zincirin tam göbeğindeki halka olur ya, heh, öylesin. Bazen hastalanmaya, bazen e, kötüyüm demeye şansın bile olmuyor. Kalbin kırılmış. En çok da ikili ilişkilerde yıpranmışsın, üzülmüşsün. Bu hani yükselmelerde ne yapacağını kendin belirlemelisin. Çok belirgin çıkmış bence, bunu sen de görebilirsin. Hemen netleştireyim. beş ve üç rakamı. elli üç gün. Ben öyle yorumlamak istiyorum. Bir düzelme yaşayacaksın. Bir mutluluk yaşayacaksın. Ve sen de bunu fark edeceksin. Çok uzun bir süreç değil. Hayatında şunu söyleyeceksin. Ben ne gereksiz şeylere kafamı yorup kendimi üzüp kırmışım. Yaz bu elli üçü kenara. Hacer dedi dersin. Evet arkadaşlar, videomu dinleyen, abone olan, abone olacak olanlar için şifa olsun. Hepinizin hayrına olsun. Şuraya biraz önce su döktüm. Yanımda peçete de yok. Nasıl sileceğimi bilemedim. Elim kolum hep ıslandı. Evet, konuşmamız gereken şeyler var. Hemen onları da konuşalım. Ee, buraya kadar beni dinlediysen videomu bir like atıp yorum yapmayı, minicik de olsa bir emoji, bir kalp koymayı unutma. Ee, çünkü bu benim için enerji demek, mutluluk demek. Şimdi bunu kenara hemen alalım. Tarotumuza geçelim. Her yeri kahve yapmak da üstüme yok. Bu aralar sakarlık, halsizlik, ne istersem var. Evet, kartlarımıza gelelim. Aklındaki soruyu sor. Bakalım kartlar senin için neler söyleyecek.
Evet. Evet. Tılsım onlusu. Üzerindeki e, hanedan armalarında da ailevi bir konu olduğu belirgin olarak ortada. Ailevi bir konuda olumlu sonuçlar alacaksın. Elde ettiğin imkanlar arasında e, birilerinden akıl alabilirsin, iş kurmak isteyebilirsin ya da aklındaki soruyu çözüme oluştur, oluş, çözüme ulaştırabilirsin. E, bu dönemde kararlı ve güvenli olman lazım. Kendini iyi hissetmen lazım. Bununla birlikte ev, aile meseleleri, hane meseleleri bu aralar gündeme gelecek. Tılsım Prensi de hayatın inişleri çıkışları, aklındaki sorunun da bir inişi bir çıkışı olduğunu söyler. Amaçlarını belirlerken zor olanı seçmek yerine senin için daha akıcı, huzurlu olanı seçersen mutluluğa doğru ilerleyeceksin. Parayla ilgili haberlerin olacak. Ee, titiz çalışan bir insansın, ince düşünüyorsun, her şeyi detaylı düşünüyorsun. Ee, cimri değilsin ama paranın nereye gideceğini, ne şekilde olacağını, tutumlu davranacağını biliyorsun. Yeni fikirlere açıksın ve bu yeni fikirlerde hani e, az olan değil de sana yön verebilecek, iyi anlamda seni yönlendirecek insanlara daha ılımlı bakıyorsun. Tekrardan bununla birlikte kupa ası, e, her ne olursa olsun bir şans kartı olduğunu bilmen gerekiyor. Duygusal yaşantında, ikili ilişkilerde yeni başlangıçlar söz konusu. İlişkilerde yükselmeler, mutluluklar var. Sevgiyle ilgili atılacak güzel bir adımdan bahsediyorum. Duygusal gücünün farkında olmalısın. Eğer küslük, ayrılık varsa, yıpranmış bir ilişki ise onaracaksın. Yoksa hayatında hiç kimse duygusal büyük bir aşk başlangıç ve gelecek ee, evlilik, mutluluk, anne olma, baba olma gibi işaretleri simgeler kupa ası. Karşındaki kişiyle duyguların karşılıklı empati kurduğunda zaten bunu alacaksın. Sezgilerin güçlü, sevgiye doymak istiyorsun. Gerçekten hak ettiğin mutluluğu artık alacaksın. Gelelim bununla birlikte değnek dörtlüsüne. Hayatta girişimci bir rol üstleneceksin. İkili ilişkilerde yükselmelerini, mutluluğu, evliliği bir üst noktaya çıkışı gösterir. İş, ev, aile gibi olayları. İlişkilerinde pozitif davranmakta fayda var. Eğleneceksin, sürpriz dolu bir süreç, iyi bir süreç. Duygusal ilişkilerde mutluluk seni zaten iyiye doğru götürecek. Tekrardan bununla birlikte Kılıç altılısı. Görselde de gözüktüğü gibi bir kadın, bir adam bir yere gider şekilde çıkmış. Bir son. Her ne olursa olsun bu sonu, yani bana göre son ve başlangıç aslında. Sıkıntılarım var, bunalımlı hallerim var, mutluluğa doğru gideceksin, taşınabilirsin, yolculuk yapabilirsin, yeni bir çevre. Gerçekten rahatlayacaksın, üstünden kocaman bir yük kalkacak. Bak Hacer dedi dersin ya, bu zorlukları iyi anlamda ilerleyeceksin. Yaptığın işler hiçbir zaman, tamam mı, tılsım üçünde de e, tek değil. Birilerinden yardım almalısın. İnsanların imkansız, bu bunu yapamaz dediği bir şey becereceksin. Tek başına yapacaksın. Sen bir şeyleri ortaya koymayı seviyorsun. Köklü bir kuruluştan iş, kariyer teklifi alabilirsin. Ticari olarak yeni atım, adı, atılımların olacak. Uzun soluklu e, çalışmalar için yeteneklisin. Bunu da ortaya koyacaksın. İnsanları umursamama vakti artık, e, ileriye doğru gitme vakti. Ama sen biraz sabırsızsın. Zamanla yarışır haldesin. Cesaretli ol. Çevik birinden yardım alacaksın. İyilik dolu bir insansın, dürüstsün, bilgili olmayı seviyorsun, netsin, zorlu bir mücadelenin, dönemin habercisi ama bunları aşacaksın. Şanssız bir dönemden şanslı bir döneme geçiyorsun. Evet, kartlarımı hemen kenara alıyorum. Söylemek istediklerimi de hemen söylüyorum. Arkadaşlar yeni aya gireceğiz. Yeni ay yirmi sekiz Temmuz, yirmi dokuz ve otuz Temmuz'u kapsıyor. Aslan Burcu'nda yeni ay gerçekleşecek. Anne olmak isteyenler için iyi bir fırsat, hamilelik, bebek isteyenler için tam yani isteklerde, dileklerde bulunma vakti. Annelik konuları gündeme gelecek. Yeni ayda ne olur? Egodan, kibirden arınmanız lazım. Uzak durmanız lazım. Ego savaşları çok yaşanabilir. Siz uzak durun. Sizin için daha iyi. Yeni başlangıçlar için uygun zamanlar, taşınmalar, hamilelikler, iş, kariyer, ticari atımla, atılımlarda, işle ilgili konularda zorlayıcı olsa da ileriye doğru gidilecek. Üstümüzden ırak kötü bir şeyler olsun istemeyiz ama doğal afetler, deprem gibi olaylar gündeme gelebilir bazı bölgelerde. Bu tarihlerde kalp rahatsızlığı, tansiyon, işte damar, sırt ağrıları, artışlar olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Aslan yeni ayı olduğu günlerde yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Venüs Sirius kavuşumu da gerçekleşecek. yirmi sekiz Temmuz özellikle yirmi elli dört yani sekiz dokuz, dokuzdan sonra iyi değerlendirin. Güzel dileklerde bulunun. Yeni başlangıçlara adım atabilirsiniz. İstek, dilek ağzınızdan çıkacak, söyleyeceğiz. Kötü değil, beddua değil, ah değil, vah değil. Aksine kendiniz için iyilikte, güzellikte bulunun ki yeni başlangıçlar Bilesiniz. Evet, bir suya hak ettim. Gelelim bununla birlikte. Her ne olursa olsun sen iyi olmalısın. Sen kendine bakmalısın. Yorgunsun, bitkinsin biliyorum. Kimsenin e, seni düzelteceği de yok. Ama hep bu şekilde gitmeyecek. Bir yerlerden tutunacaksın, bir şekilde ilerleyeceksin. Her şey karşılığını er ya da geç alacak. Bunu bilmelisin. Yorum, beğeni, yazdıklarınız, mutluluklarınız, bana olan sevginiz. Sizi çok seviyorum. Gerçekten iyi ki benim ailemsiniz. İyi ki varsınız. Ee, elimden geldiğince isteklerinizi, dileklerinizi ortaya koymaya çalışıyorum arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum, ufak bir örnek. Sesim ilk başta çok çıkıyormuş, sonradan az geliyormuş. Olabilir. Ben de insanım. Yorulabiliyorum arkadaşlar. Ya da e, burçları istiyorsunuz. Elimden geldiğince sırayla bakmak daha iyi oluyor arkadaşlar. Çünkü ona baksam onun gönlü kalıyor. Ona baksam onunla, yani şöyle söyleyeyim. İnsanın bir kalıbı olmalı ve o kalıba göre hareket etmeli. Çünkü herkes bir şey der. Herkesin yapmaya istediğini, yapmak istediğini bir şekilde yönelirsen sen sıkılırsın, sen üzülürsün. Kendin ol. Anlatmak istediğim de bu. Beni dinlediğin için, benim yanımda olduğum için çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın, iyi ki benimlesin. Ee, her şeyin güzel olacağını, mükemmel olmayacak ama güzel olacak, bunu bil. Alnımızın akıyla bir şeylerden çıkacağız Allah'ın izniyle. Ee, inançla paranın kimde olduğu hiçbir zaman belli olmaz. Kimsenin inancını da paranı da sorgulamasına izin verme. Bir şeye çok takılma. Çünkü bir şeye çok takıldığında, sürekli onu beyninde dolandırdığında o olmaz. Bu evrenin yasasıdır. İster buna kader de, kısmet de, ister istediğim olmuyor de, ister sınavım de, ne dersen de, ama şunu bil. Odaklanma, bunu bir dene. Hayatının bir bölümünde dene. Bunu istiyorsan sürekli buna odaklandığında buradaki çokluğu görmeyeceksin. Sadece bunu isteyeceksin. E bu da senden uzaklaşacak. Çünkü istediğimiz hiçbir şey istediğimiz vakitte olmaz. Aksine daha büyük sıkıntılar yaratır. O yüzden bunu bırak. Para mı? Bulunur. Ev mi? Olur. Evrenin sana bir mesajı vardır. Rabbimin sana bir sınavı vardır. Bunların hepsini tek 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 beklemen lazım. Hepsini aynı anda yapacağına azar azar düzgün bir şekilde birini bitirip birine başlaman senin için daha iyi olacak. Bunu bil. Dene, gör, kendin sına. İsteğini, dileğini hiçbir zaman esirgeme. Dua etmekten, konuşmaktan, istemekten vazgeçme. Kalbinin temizliği sayesinde aşacağın yollara sen bile hayret edersin. Kimin ne hali varsa görsün. Boş ver.
İyi ki varsın, iyi ki benimlesin. Bu arada şunu da bilerek, isteyerek yapıyorum. Sonundaki konuşmalarda, yorumlardan görüyorum. Çok seviyorsunuz, çok istiyorsunuz. Her zaman söylüyorum. Yazmak istediğiniz bir konu varsa, konuşmak istediğiniz bir konu varsa ben ona destek çıkabilirim, yardımcı olabilirim. Bilgim hanesinde olabildiğince ortaya koymaya çalışırım. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız. Unutmayın.